Ünlü olduğu için söylemiyorum. Gerçekten güzel araç.
Selamun aleyküm.
O da ama işte kaç tane aldı? Ama sana yemin ederim.
Bakalım hacı.
Bu niye kapılarını açmıyor oğlum? Kimindir bu?
Ersin abi.
Hadi abicim.
Ersin abi Cumhurbaşkanı gibi durdum.
Mesut onun linkini at bana ha senin şeyini. Mesut. Yerli otomobilimiz Tekirdağ hayırlı olsun. Harika bir araba. Yani hakikaten inceledik, gördük. Türkiye'nin böyle bir araba yapması insanı gururlandırıyor. Çok hoşumuza gitti vatandaş olarak. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin devrimlerinden bir tanesi. Özlenen arabamız. Çok şükür Tekirdağ'ımıza gelmiş. Süper. Yani kemikli bir araba. Yani yapanlardan, yaptıranlardan vesile olan Allah razı olsun abi.
Efendim Alaaddin Bey abi.